Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hepinizin kafasındaki bir soruyu yanıtlayacağız. Elinizdeki altcoin'ler neden bu kadar düşüyor? Bunun sebebini sizlere açıklayacağım. Çok çok önemli videolardan birisi. Elinizdeki altcoin'lerde belki bu vereceğim analize göre altcoin'ler vardır. Bunlara da dikkat etmenizi öneriyorum. Ortalamalar ne zaman düşürülebilir? Bunların hepsini bu videomuzda değineceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hızlıca videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi bana da sizler tarafından en çok gelen soru bu. Elimdeki altcoin'ler neden düştü? Ya da bir coin yeni listelenmişti. Bu coin'i almıştım ben, neden düştü şeklinde soran birçok arkadaşımız var. Bunun sebebini sizlere açıklıyorum arkadaşlar. Maksimum arzların yüksek olması ve piyasaya token sürülmesi. Zaten birçok kişi bunu duymuş olabilir ama bunun nedenle etkili olduğunu elinizdeki altcoin'e şimdi sizlere göstereceğim. Hemen Celestia üzerinden gidelim çünkü bu aralar Twitter'da çok çok yoğun bir Celestia'ya eleştiri var. Token yirmi bir dolarlara kadar çıkmıştı ve şu anda bir nokta kırk sekiz dolarda. Bunun sebebi acaba ne arkadaşlar? Hemen bunu inceliyoruz şimdi sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi token ilk başta listelenmiş bir nokta altmış dolar seviyelerinden ve yirmi bir dolara kadar tırmandığını gözlemliyoruz. bir nokta otuz dolara kadar da düşmüş. Yani burada tepeden alan bir kişi bir nokta otuz dolara düştüğünde on beş katı kazanç sağlamalı ki token tekrardan aldığı fiyata gelmiş olsun. Birçok kişi aslında bu hatayı yapıyor. Bu hata bilgisizlikten kaynaklanmıyor ama token'ın arzlarına çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar bunu Binance borsası üzerinden gösteriyorum şimdi sizlere. Token'ı açtınız ve gördüğünüz gibi grafiksel olarak çok sert bir düşüş var. Info kısmına geldiğinizde bir token'da gördüğünüz gibi markette altmış dördüncü sırada. Burada bizlere aslında tüm etmenleri veriyor. Dolaşımdaki arz dokuz yüz yirmi altı milyon adet, maksimum arzında bir milyar yüz kırk yedi milyon adet olduğunu buradan gözlemliyoruz. Hatta CoinMarketCap'ten de hemen bunu teyit edelim. Gördüğünüz gibi total supply bir milyar yüz kırk milyon adet, dolaşımda da sekiz yüz bir milyon adet bulunuyor. Şimdi bu token ilk çıktığında neden düşüktü arkadaşlar? Çünkü dolaşımdaki arzı azdı. Daha sonrasında gördüğünüz gibi neredeyse artık tamamı dolaşıma çıkıyor ve bu da token'ın dip fiyatlara gelmesine sebep oluyor. Çünkü birçok claim eden insan var, birçok satan insan var. Bu ister istemez token'ın gerçek performansını ilerleyen zamanlarda göstereceğini söylüyor. Burada hemen token unlock kısmına geliyorum arkadaşlar. Token'ın ilk zamanlarına bakmamız gerekiyor. Yani İlk zamanlarda token ilk listelendiğinde. Burada arkadaşlar işte en büyük yanılgıyı sizlere anlatmak istiyorum. iki bin yirmi üçte onuncu ayın otuz birinde iki yüz altmış yedi milyon adet piyasaya çıkmış. Yani insanlar claim etmişler, ödül olarak dağıtılmış. Token'ın dolaşımdaki arzı iki yüz altmış yedi milyon adetmiş. Yani bir milyar adetin iki yüz altmış yedi milyon adeti dolaşımda sadece. iki bin yirmi dörtte onuncu ayın otuz birinde gördüğünüz gibi tam bir sene geçmiş üzerinden ve artık kilitler açılmaya başlanmış. iki bin yirmi dördün onuncu ayının otuz birinde yüz yetmiş beş milyon adetin kilidi açılmış. Daha sonrasında da her gün artık açılmaya başlanmış. Burada gördüğünüz gibi bir milyon adet, bir milyon adet her gün kilit açılmaya devam ediyor. Bugünkü tarihe geldiğimizde kilit açılımları bitmiş mi? Hayır, bitmemiş. Gördüğünüz gibi her gün kilit açılmaya devam ediyor. Burada otomatikmen akıllı bir yatırımcının yapması gereken kilit açılımları devam ettikçe ve kilit açılımı bitene kadar ortalama düşürerek alım yapması gerekiyor. Hani sizlere sürekli söylüyorum ya arkadaşlar, işte parçalı alım yapın, tek seferde alım yapmayın. Çünkü çok ciddi miktarlarda para yatırıyorsunuz. Tek seferde alım yapıp kilit açılımlarından haberiniz olmuyor. E sen şimdi bir sene boyunca Celestia'nın kilit açılımı olmamış. Burada fiyat çıkmış yirmi bir dolar seviyelerine. Hatta kilit açılımı başlamadan önce gördüğünüz gibi on bir dolarlar, on dolar seviyelerindeymiş. Fakat iki bin yirmi dördün onuncu ayında kilit açılımları başlayınca token bir nokta kırk yedi dolara kadar düşmüş. Şimdi şahsi fikrimi söyleyeyim. Bu token'ın neredeyse artık maksimum arzı tamamen dolaşıma çıkmak üzere. Belki fiyat olarak da bir dolar seviyelerine kadar gerileyebilir. İşte burada baktığınızda token unlock tamamen bitmiş. Yani tamamı artık piyasaya çıkmış. Daha sonrasında fiyat da çok çok dip seviyelerdeyse işte token'ı o zaman tek seferde alacaksanız alabilirsiniz. Ama kilit açılımları süren bir token'ı parça parça almak her zaman mantıklıdır. İşte yatırımcının düştüğü en büyük tuzak bu arkadaşlar. Burada bilmediğiniz için, kilit açılımı ne demek onu bilmediğiniz için insanlar yanılıyorlar. Hemen Aptos üzerinden de bakalım sizlerle beraber. Token ilk çıktığı zaman yüz dolara kadar yükselmişti Aptos'un token'ı. bir dolardan yüz dolara. Hadi diyelim ki bu ilk çıktığındaki pump'ıydı. Birçok kişi bu pump'ı kaçırdı ve daha sonrasında token arkadaşlar üç dolara kadar geriledi. Sonra yirmi üç dolara kadar tırmandı. E burada da Aptos'un arkadaşlar kilit açılımları vardı ister istemez. Aptos'un maksimum arzı sınırsız. Dolaşımdaki arzı arkadaşlar şu anda yedi yüz sekiz milyon adet. Maksimum arz da buradan baktığımızda yani total supply bir milyar yüz yetmiş yedi milyon adet. Buradan hemen token unlock'a baktığımda arkadaşlar ve en son sayfaya gidiyorum. iki bin yirmi ikinin onuncu ayının on birinde Aptos yüz otuz milyon olarak piyasaya çıkmış ve gördüğünüz gibi bir ay sonrasında beş milyon adet açılmış. Bir ay sonrasında beş daha, bir ay sonrasında beş daha derken arkadaşlar yüz otuz milyon adet olan token şu anda yedi yüz sekiz milyon adete kadar tırmanmış. Arkadaşlar bildiğiniz gibi piyasaya bir ürün ne kadar fazla sürülürse enflasyonu o kadar yükselir ve insanların elinde bollaşmaya başladıkça da fiyat aşağı yönlü düşer. Aptos şu anda beş dolar seviyelerinde, kilit açılımları hala da devam ediyor. Buradan hemen token unlock'a bastığımda mesela arkadaşlar yaklaşan kilit açılımları gördüğünüz gibi onuncu ayın on biri, on birinci ayın on biri, on ikinci ayın on biri. Yani ben Aptos'tan sepetime ekleme yapacaksam genelde bu kilit açılım tarihlerini beklerim. Mesela onuncu ayın on birinde insanlar bu tokenlarını claim edip satmaya başlayınca bir fiyat düşüşü gelir. Buradaki fiyat düşüşünde ortalamamı düşürürüm. Daha sonrasında iki bin yirmi beşin on birinci ayının on birinde eğer ekleme yapacaksam oradaki kilit açılımını beklerim. Zaten burada da sizlere örnek verme açısından sekizinci ayın on birine bir bakalım arkadaşlar. Kilit açılımı varmış. Şuradan sekizinci ayın on birine geliyorum hemen. Gördüğünüz gibi en yüksek fiyat dört nokta seksen altı dolarmış. Daha sonrasında kilit açılınca fiyat dört nokta on sekiz dolarlara kadar gerilemiş. İşte burada ortalama düşürülebilirdi. Şu anda piyasanın yükselişte olmasından dolayı, Aptos da sağlam bir coin olmasından dolayı beş dolar seviyelerinde. E, alanlar zarar etmiş mi burada dört dolar seviyesinden? Zararda değiller. Ama şurada yirmi dolarda alan bir insan tek seferde aldıysa yüklü parayla şu anda dört kat yapması gerekiyor ki ana parasına ulaşması için. Bundan dolayı çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Son videolarımızda Linea vardı. Linea'da da bana birçok kişi hocam Linea bu boğada bir dolar olur mu şeklinde sorular soruyor. Buna da hemen sizden beraber şimdi sizler de öğrenmiş oldunuz. İnceleyelim. Yeni çıkan bir token bildiğiniz gibi. Linea sıfır nokta sıfır dört yüz otuz beşte zirvesini gördü. Çıkış fiyatı da sıfır nokta sıfır beşti arkadaşlar. Info'ya hemen geliyorum. Linea'nın maksimum arzı arkadaşlar gördüğünüz gibi sınırsız değil. yetmiş iki milyar adet, dolaşımda on beş milyar adet Linea var. Şimdi Linea'yı ben sizlere dedim ki videoda parçalı topluyorum. Parçalı toplamamın sebebi de kilit açılımlarından dolayı. Şimdi past kısmına, yani geçmiş kısmına baktığımızda dokuzuncu ayın onunda şu andaki arzının dolaşıma çıktığını görüyoruz. on beş milyar adet dolaşıma çıkmış ama onuncu ayın onunda bir milyar adet daha dolaşıma çıkıyor. onuncu ayın otuz birinde iki milyar adet daha dolaşıma çıkıyor. on birinci ayın onunda bir milyar adet daha. on birinci ayın otuzunda üç yüz milyon adet daha. Yani bunlar işte kilit açılımları, insanların claim edenlerin satması, stake yapmaması gibi ihtimalle belki ilerleyen zamanlarda iyice artık kilit açılımları artmaya başladıkça, yani tahmini iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz gibi belki token'ın çift sıfırlı bile olma ihtimali bulunuyor. Çünkü piyasadaki arzı ciddi manada artmış oluyor. Özellikle ilk kilit açılımları gördüğünüz gibi çok çok yüklü adetler.
Özellikle bu ay mesela ayın otuz birinde iki milyar adet bir, ayın onunda da bir milyar adet bir açılacak. Yani üç milyar adetlik kilit açılımı var gördüğünüz gibi. Diğer aylarda da bir milyar üç yüz milyon adet var. Bu ay mesela ortalama düşüreceksem ben onuncu ayın onundan sonrasını ve onuncu ayın otuz birinden sonrasını beklerim. Buradaki tarihlerde piyasaya arz sürüldüğünde bunlardan token'ı claim edenler satarlarsa burada dip fiyattan toplamaya çalışırım. Çünkü Linea bakın mesela dediğim gibi yeni çıkan bir token ve şu anda yetmiş iki milyar adetin on beş milyarı dolaşımda sadece. Bunun otuz milyarı kırk milyarı dolaşıma çıktığında eğer ekip tabii ki airdrop dağıtacağım demezse ya da başka bir şeyler, bir stake gibi yüksek A P R'li bir şeyler yapmazsa, yatırımcıyı satmaya sevk ederse o zaman arkadaşlar fiyat belki çift sıfırı bile görebilir. O zamanlar daha çok toplamaya başlarım. Çünkü benim mantalitem her zaman budur bir altcoin'de. Kilit açılımlarına özellikle dikkat ederim. Token çıktığı zaman hemen token'ı almam. En yüksek fiyattan almam. Belirli bir süre beklerim. Kilit açılımları ne zamanlar? Çünkü bazı tokenlarda bir sene sonra da kilit açılımları oluyor. Bunları özellikle beklerim. Bunları şimdi Binance harici nereden takip edebilirsiniz? CoinMarketCap'te mesela arkadaşlar Celestia'ya geldim. Burada yukarıda Token Unlocks yazıyor. Token Unlocks'a bastığımda da burada mesela diyor ki kilidi açılan token yedi yüz yetmiş yedi milyon adet, kilitli olan iki yüz yirmi bir milyon adet. T I A yani artık kilitlerin açılmasının devam etmesiyle beraber şurası yüz milyon adete falan düştüğünde mesela kilitli olan T I A artık dip seviyelerde demektir bu. Bundan sonrasında yüklü alım da yapılabilir, parçalı alım da yapılabilir. Ama dediğim gibi T I'yi ilk çıkışında alan bir insan şu anda çok ciddi manada zararda. yirmi dolardan alan bir insanın parası bir buçuk dolara kadar düştü. Bu kilit açılımlarını tabii ki takip etmediyse eğer, kilitler açıldıkça almadıysa eğer, o zaman ortalamayı çünkü tutturamamış oluyor ve yüksek fiyatta kalmış oluyor. Şimdi mesela diyelim ki beş bin dolarlık T I A alacaksanız bin dolarını mesela bugün alıyorsanız bin dolarını da kilit açılım tarihinde alın ki düşük fiyatlardan toplayın, ortalamanızı en dip fiyata çekin. Bu çok çok önemli kripto para sektöründe. Her coin'de bu şekilde inceleyebilirsiniz. Gerek Binance borsasında yukarıda arkadaşlar info kısmına geldiniz. Burada token unlock yazıyor mesela. Buraya basarsınız. Past yazanlar geçmiş kilit açılımları, upcoming yazanlar da gelecekteki kilit açılımları. Daha sonrasında eğer Binance kullanmıyorsanız, bakın Binance'a giriş bile yapmadım. Yani giriş yapmadan bile bunları görebiliyorum. İlle üye olmama gerek yok. Daha sonrasında eğer burayı kullanmayacağım diyorsanız da CoinMarketCap'te, CoinGecko'da gördüğünüz gibi burada Token Unlocks kısmından, özellikle her coin'de bu geçerli değil. Mesela tutup da dört bininci sıradaki bir coin'de Token Unlocks'u ancak white paper'ını inceleyerek ulaşabilirsiniz. Buradan tutup da CoinMarketCap'e yeterli bilgileri vermedilerse o zaman Token Unlocks'ta göremezsiniz. Bu kısım olmaz burada. Ama sağlam coin'lerde bu kısım olur. İşte Aptos gibi, Celestia gibi, Linea gibi, Solana gibi kilit açılımları olan tokenları görebilirsiniz. Bundan dolayı da bunu kesinlikle öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü tepeden aldım hocam, işte yirmi dolardan Celestia aldım, bir dolara indi. yirmi katı yapar mı Celestia? Ya da Linea mesela kilit açılımları devam ederken buradan on dolara gider mi? Ben bu yorumları okuduğum zaman biraz gülümsüyorum. Neden gülümsüyorum? Çünkü Linea'nın kilit açılımları devam ediyor. Şimdi araştırmanız gerekiyor. Yani tamamen YouTube'dan zaten birisi araştırıp da bana bunları verir şeklinde bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir kanalda da bu bilgiyi bulamazsınız. Bu bilgileri paralı olarak satıyorlar genelde. Bundan dolayı benim sizlerden istediğim sadece bu videomuza bir beğeni ve yorum yaparsanız bizi desteklemiş olursunuz. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız. Çünkü kilit açılımları bir token için çok çok önemli. Bir altcoin için çok çok önemli. Tepeden almamanız için çok çok önemli. Bunları özellikle takip etmenizi istiyorum sizlerden. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz yorum yazarsanız ve beğen yaparsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.